Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. İsveç'ten herkese bol bol selamun aleyküm tekrardan. Bol bol selamlar herkese. Bugün farklı bir araziye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Phoenix'le Puma'yı bekliyoruz. Açılışı yapalım dedik onlar gelmeden. Bugün onları farklı bir araziye götüreceğiz. Bakalım Puma'yı ee, elli metrelik bir ip var. Onunla gezdireceğiz belki. Çünkü artık Puma'yı Uffe salmaktan çekiniyor biraz. Çünkü Puma gitti mi gelmiyor. Bize sıkıntı çıkartıyor. Bu sefer şikayet edilirse arkadaşlar, burada yasalar farklı olduğu için başımız ağrımasın durduk yere şikayet ederlerse. Zaten biraz vukuatlıyız bu konularda burada. Irkçılık her yerde olduğu gibi burada da var arkadaşlar. Ben geçen ırkçılığa maruz kaldım ama Allah'tan ee, yanımda Uffe vardı. Uffe de İsveçli olduğu için ee, güzel bir kişiyi bozdu o kişi. Güzel bozdu yani. Böyle ırkçılık yaptığı için. Ee, onun için fazla riske girip köpekleri her yerde salmamaya veya fazla insanların içine gitmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Oluyor bazen böyle çekememezlik oluyor burada. Çok var. Her yerde olduğu gibi arkadaşlar. Bu Türkiye'de de var yani. Pumis. Hepimi hepimi. Kolla på Puma. Shit.
Ja, hon är på gång.
Efter vägen Pumis. Men för, man kan gå så där, eller hur? På, på, man kan gå.
Så fort det börjar komma upp grönt, då får man låta bli.
Ja. För att i U S A, vad heter det? Om du är i någon annans tomt och de kan skjuta. Oj, kolla här. Shit. Ja, varför jag tog.
Det är uppjakt
Ja.
eller hur?
Så här. Jag menar att vi kan gå så.
Ja, igen där borta.
Ditåt. Ja.
Ja, det kan vi göra.
Vi bara promenerar sidan i fältet, Uffe. Shit.
Det här blir G G.
G G och jag hade jätteskit. <laughs> Doça, han går direkt in. <laughs> Eh, samma som i Turkiets jord också, det är så där. När man går den fastnar på fötter. Var det hennes boll? Pumas boll? Fenix boll, eller hur?
Nej, nej.
Aha, hon har i munnen.
Ska vi gå ut så eller?
Ja, vi kan gå på sidan direkt. Så är det. Nu kan vi släppa. Jag tror här är bättre den andra platsen, men kolla. Aha. Ah, vad händer? Ja. Doçka. Jag vet inte om det var bra idé att vi släppte. Vet du varför? För, för att nästa gång när du kommer dit kanske hon vill komma här. Hennes tunga på en gång ut.
Bayağı uzaktalar arkadaşlar. Görmesi biraz zor oluyor. De bara långt bort.
Kommer nu.
Doçka han såg att vi sitter.
Ja, han vill inte att han kommer.
Och, det, och här är nya. Det är därför de vill bara gå. Doçka! Pumayı uzun ipe bağladık arkadaşlar. Çünkü az önce bayağı bu uzaklara gidiyordu. Bu ipte nereden baksanız bir kırk elli metre var. Biraz böyle dolaşsın. Yoksa arkadaşlar bayağı uzağa gidiyor. Yetişemiyoruz. Hızlı da koşuyor. Şu karşısı at çiftliği arkadaşlar zaten. Bilmiyorum gözüküyor mu atlar da kameradan. Pumayı biraz böyle yapmamız lazım arkadaşlar. İpte tutmamız lazım yoksa gitti mi gelmiyor. Hareket eden her şeyin peşine koşuyor. Şimdi Uffe Phoenix'i biraz eğitecek şimdi bakın.
Bizim sünepeler de orada. Mis.